O taş sana sert vurdu değil mi Rhino? Endişelenme. Boolance her an gelebilir. Hmm. Ha? O burada. Ama garip görünüyor. Aa! Dur, kes şunu. Derdin ne? Aa!
Evet robotum, herkesi mahvet. Aa, yardım edecek Boolance olmadan bu şehir batacak. Şimdi mağaraya geri dönelim. <laughs>
Ma!
Ben Johnny, yardıma hazırım.
Johnny, Boolance çıldırdı ve beni kovalamayı bırakmıyor. Yardımın gerek.
Ne kadar tuhaf. Neyse, anima ekibi ilgileniyor. Merhaba Johnny.
Merhaba Johnny.
Wheelephant, Batfly, Bob şantiyede Boolance'la sorunlar yaşıyor. Bakabilir misiniz?
Elbette.
Hallederiz.
Burada Rhino Trucks'tan başka kimseyi görmüyorum ben.
Buradayım çocuklar.
Ha? Bob, ne yapıyorsun?
Ne yapabilirim? Saklanıyorum tabii ki. O çılgın ambulans az önce gitti ama korkarım geri gelecek ve Rhino'yu iyileştirmedi bile. Ha? Ha? Geri döndü. Katan! Batfly, ben Rhino ile ilgilenirken sen Boolance'ı durdur.
Tamam.
Ah. Hazırsın Rhino. Şimdi Batfly'a yardım etme zamanı.
Vay canına, Boolance hızını arttırdı. Kate'e dikkat et. Ah, ucuz atlattı. Hayır.
Yakaladım seni.
Ah, korkunçtu.
O kaçıyor.
Bunu yapamaz.
Merhaba Batfly.
Johnny, biraz destek lazım. Sonra açıklarım.
Tabii, güçlendirme etkinleşiyor.
Şimdi konuşalım. Bu artık sona eriyor. Canını yakmış olmalı.
Batfly, sen ne yaptın?
Evet ama bir şeyler yanlış gibi.
Bu Boolance değil, bu bir robot.
Ve kime ait biliyoruz. Biliyordum. Başından beri Vicky'ydi.
Ama şimdi o nerede?
Bunu kazanmış olabilirsiniz şaşkın animalar. Ama savaşı ben kazanacağım. <laughs>
Ha? Ha? Aa!
Lastiklerimi asla alamayacaksın Vicky.
Yerinde kal dostum. <laughs> Güle güle ezik anima.
Ah, yardım gerek.
Merhaba, ben Johnny.
Johnny, Vicky herkesin tekerleklerini çalıyor. Bu bir felaket.
Endişelenme Rhino Troops, ben hallederim.
Merhaba Johnny.
Millet, Vicky yine kaosa neden oluyor. Onu bulup durdurun.
Olmuş bil.
Gidiyoruz.
Ha?
Nereye gittiğini göremedin değil mi?
Burada sıkışıp kaldım ben.
Gökyüzüne gidip onu arayayım.
Harika. Ben de bu arkadaşları yeni lastik için tamirciye götüreyim.
Ha?
Ah, ah, ah.
Hı hı. Ha?
Ha?
Ah. Ha?
Aha. <laughs>
Kaplan dikkat et. Vicky tamirci dükkanının peşinde.
Tamam. Sanırım haklısın Batfly. Ah, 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 ah.
Tekerleklerim benim olacak. <laughs>
Hadi ama. Yine mi?
Ha?
Tam isabet. <laughs>
Bundan kurtulamayacaksın Vicky.
Öyle mi? Beni kim durduracak? Çok uzaktayım. Ekstra destek lazım.
Batfly, görev nasıl?
Sorun yaşıyoruz Johnny. Vicky'yi durdurmak için hızlı olmalıyım.
Tamamdır. Güçlendirme etkinleşiyor.
İşte şimdi çok iyi oldu.
<laughs>
Son sözün var mı? Önce seninkini duyalım. <laughs>
Batfly, başardın.
Ne? Tekerleklerine veda et.
Hayır, Batfly!
Ah, zaten onları hiç kullanmadım.
Bu nasıl mümkün olur?
Sıra bende. Aa! Ha, hata yaptın. Kaplan şimdi.
Aha! Ah!
Aa!
Tam isabet.
Bitti Vicky.
Şimdi tekerleklerimizi geri ver.
Bunu cidden yapmak zorunda mıyım? Eğer hapisten kaçmak istiyorsan. Tamam.
<laughs> Evet, geri döndüm.
İğrenç. Yardımdan nefret ederim.
<laughs>
<laughs>
Yardımın için teşekkürler Bildozer. Rica ederim dostum. İzninle dostum. <laughs> Çok çabuk gitti ya. Bekle, ne yapıyorsun? Ha?
Ben Johnny. Nasıl yardım edebilirim?
Johnny, ben Bob. Bildozer ortalığı karıştırıyor. Yardımın gerek.
Bildozer mi? Bu olamaz.
Onu kendi gözlerimle gördüm.
Merak etme Bob, bunu çözeceğiz.
Merhaba Johnny.
Kaplan, Bob bildozerin kaosa neden olduğunu söyledi. Araştırabilir misin?
Olmuş Bill. Vay, bu ne dağınıklık. Aa, hayır, geri döndü. Buna ihtiyacım vardı. Ha? Hey, neler oluyor? Bildozer, şantiyedeki yıkımlardan dolayı tutuklusun. Ama banyodan yeni geldim ben. Ha? Hmm. Hı. Hmm. Hmm. Bir hata yapıyorsun. Hmm. Üzgünüm Bill ama ilgilenmem gereken başka acil durumlar var. <laughs> He?
Ha? Ha? Hey sen! Ne yapıyorsun? Ee, kötü bir ikizim var. Bu yüzden herkes beni suçluyor.
Ha? Aa! Yardım edin, yardım edin.
Yardım edin, yardım edin bize. Hmm. He. Bu korkunç. Onu durdurmalıyım. Kes şunu Bill. Hapishaneden nasıl kaçtın sen? Ee, kırdım. Çok kolaydı. Bekle. İki bildozer mi? Bu doğru. O sahtekar her şeyi mahvedip suçu bana yüklüyor. Hadi kaplan, kaçıyor. Ne yapacağımı biliyorum.
Merhaba Kaplan, bildozeri durdurdun mu?
Daha sonra anlatacağım bunu Johnny. Şimdi yardımın gerek.
Pekala, güçlendirme etkinleşti.
Evet, bu işe yarayacaktır. İşte plan. Sen kötü ikizine bir şeyler fırlatmaya başlıyorsun. Onu yavaşlatıyorsun. Gerisi bende. Ha. Beni özledin mi? Çarpmamaya dikkat et. Kaplan şimdi. Tam isabet. Sonunda doğru adam yakalandı. Üzgünüm Bill. Sana güvenmeliydim. Endişelenme. Ama gözünü bu adamdan ayırma. Ben buradan kaçtıysam o da kaçabilir.
Ard arda on galibiyet. Kaplan on, Krokodil sıfır. Ee, hadi ama Kaplan, tekrar yarışalım. Artık yarın yarışırız. Şimdi uyuma zamanı. Demek yarın. O zaman biraz hazırlanayım. Ee, bu sefer onu yenmeliyim.
Krokodil, acil bir durum var. Vicky yine şehri kasıp kavuruyor. Hemen oraya git. Anladın mı?
Evet, evet. Anladım, anladım. Evet, evet.
Emin misin dostum? Biraz yorgun gibisin.
Aa, bu pek iyi değil.
Hı? Aa! <laughs>
Ah, işte Vicky.
Görünüşe göre biri dün gece uyuyamamış. Bu seni uyandıracak. <laughs>
Göreceksin. Hey, ben senin tarafındayım Draco. Üzgünüm. Tekrar yapacağım. Aha. Ah, çok yorgunum. Ah. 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 Hiç hoş değil dostum. Ha.
Pekala, bu sıkıcı olmaya başladı. Vicky, hadi.
Sen kaçamayacaksın. Hayır, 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 hayır. Senin neyin var ya? Bana çarpıyordun neredeyse. Üzgünüm Poki. Bunu yapmak istememiştim.
Crocodile, Vicky'yi yakaladın mı?
Aha, tam olarak değil Johnny.
Tam olarak değil mi?
Dün gece hiç uyuyamadım Johnny. Üzgünüm ama bana yardım etmesi için birisini yollamalısın.
Ah, tamam ama umarım dersini alırsın.
Merhaba Johnny.
Kaplan, Crocodile Vicky ile sorun yaşıyor. Ona yardım et.
Olmuş bir patron.
Timsah bugün havasında değildi. <laughs> Şanslıydım.
Pekala, artık şansın yaver gitmeyecek.
Şuna bak, kedicik partiye yeni katıldı.
Bana yardım et Draco. Aa, aa. Biliyor musun, sen oyunun dışında kalsan iyi olur. Bununla ben ilgilenirim. Tamam dostum. Şimdi sıra bende.
Aa! Hadi, bu adil değil.
İşlem tamam.
Bunun bedelini ödeyeceksiniz animalar.
Burada işimiz bitti Draco. Peki ya dün konuştuğumuz yarışa ne oldu? Yazın dondurmadan daha iyisi yok bence.
Beyninizin donmaması için dikkatli olun. Ha? Ha? Biri donmak mı dedi? Ah. Bu şeytani Vicky gerçekten kötü. Yani sadece kötü mü? Sana kötüyü göstereyim. Dondurmalarımı sevdiğim kadar şehri de seviyorum. Donduralım. <laughs> Aa! Yardım gerek.
Ben Johnny. Ne vardı?
Johnny, ben Katie. Vicky tuhaf bir makineyle şehri dondurdu. Anima ekibi gerek.
Merak etme Katie. Hallediyorum.
Merhaba Johnny. Merhaba Johnny.
Crocodile, Bildozer, Vicky yine şehri kasıp kavuruyor. Onu durdurun.
Tamam kanka. O iş bizde. Dostum, tüm bu karı temizlemekten perişan oldum ya. Vicky havayı çok soğutmuş, dondum. Dişlerim titriyor.
Sonunda sizi yakaladım gibi ha?
Bu son olacak. Ah.
Ezik animalar sizi. Yaptıklarımı beğenmediniz mi? Ha?
Bundan kurtulamayacaksın Vicky.
Ha? Sorun ne küçük kertenkele? Soğuğu sevmedin mi? Hadi hareket edince hiç eğlenceli değil.
Crocodile, hayır.
Sen benimsin.
Ha? Ha?
Aa, makine onu dondurdu. Kurtuldum.
Ha? Oh hayır. Troco, bu bir felaket. Hayır, hayır, hayır. Wow. Aa, kendimi korumam ve o şeyi kapatmam gerek. Johnny'yi aramalıyım.
Bildozer, görev nasıl?
Tehlikedeyiz Johnny. Crocodile dondu ve sıra bence bende. Yardımın gerek.
Anladım. Güçlendirme etkinleşiyor.
Bir kalkan. Mükemmel. Hadi şu işi bitirelim.
Ee, anladım. Yaklaştıkça bana daha güçlü vuruyor. Aa, aa, hadi, neredeyse oldu. Ya şimdi ya asla.
Ha?
Evet, biz kazandık. <laughs>
Aa, benim güzel güzel eserim. Ne yaptın ona şaşkın anima?
Ama seni buza hapsetti.
Pekala, kimse mükemmel değildir, değil mi? Ha.